Karahisar Televizyonu Ana Haber Bülteni'nden iyi akşamlar sayın seyirciler. Gündemle karşınızdayız. Ben Şule Akan. Oruç tutacak olan Müslümanlar bu gece ilk sahura kalkacak sayın seyirciler. Ramazan ayının ilk gününde on dört saat yirmi yedi dakika ile Türkiye'de en uzun oruç Sinop'ta tutulacak. İlk iftar Iğdır ve Hakkari'de, son iftar Çanakkale ve Edirne'de açılacak. İlimizde de ilk iftar saat on dokuz yirmi sekizde yapılacak. Teravih namazı ise saat yirmi kırk yedide kılınacak. Ramazan sofralarımızın vazgeçilmezi pide fiyatları ile ilgili de yapılan açıklamada Afyonkarahisar'da fiyatların serbest bırakıldığı belirtildi. Öte yandan Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı da iki bin yirmi iki yılı fitre miktarını Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için kırk lira olarak belirledi. Ramazan ayının gelmesiyle birlikte Türkiye bir Nisan'ı iki Nisan'a bağlayan gece sahura kalkacak. Diyanet İşleri Başkanlığı Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından yapılan hicri takvimdeki on iki ayı ifade eden kameri ay hesaplamalarına göre Ramazan ayında en uzun oruçlu kalınacak il Sinop olarak belirlendi. İlk gün oruç tutma süresi on dört saat yirmi dakika olarak belirlenirken son gün on beş saat elli altı dakika olarak açıklandı. Sinoplu vatandaşlar uzun olmasına rağmen Nisan ayının serinliğiyle orucun yaz aylarına göre daha kolay geçeceğini düşünüyorlar. Ramazan'ın başlayacağı iki Nisan Cumartesi gününde ilk imsakın Iğdır'da saat dört on dörtte, son imsakın İzmir'de sıfır beş yirmi beşte yaşanacağı bildirildi. İlk iftar on sekiz otuz beşte Iğdır ve Hakkari'de, son iftar Çanakkale ve Edirne'de on dokuz kırk altıda yapılacak. Kırklareli ve Sinop'ta on dört saat yirmi yedi dakikayla en uzun, Hatay'da on dört saat on iki dakikayla en kısa süreyle oruç tutulacak. Ramazan'ın son günü olan bir Mayıs'ta ilk iftar Hakkari'de saat on dokuz sıfır birde, son iftar Edirne'de yirmi on sekizde yapılacak. Sinop'ta on beş saat elli altı dakika ile en uzun, Hatay'da on beş saat yirmi iki dakika ile en kısa süreyle oruç tutulacak. iki bin yirmi iki senesinde ilk iftar iki Nisan günü yapılacak. İstanbul'da saat on dokuz otuz altıda, Ankara'da on dokuz yirmide, İzmir'de on dokuz kırk iki, Adana on dokuz sıfır sekiz, Bursa on dokuz otuz beş, Trabzon on sekiz elli üç, Diyarbakır on sekiz kırk dokuz, Van on sekiz otuz yedi ve Antalya'da on dokuz yirmi yedide iftar yapılacak. Ramazan ayı bu gece yapılacak ilk sahurla başlarken Afyonkarahisar'da ilk iftar saat on dokuz yirmi sekizde yapılacak. Kentimizde teravih namazı saat yirmi kırk yedide kılınacak. Öte yandan Ramazan ayı dolayısıyla yurt genelinde olduğu gibi Afyonkarahisar'da da bu yıl Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yayınladığı genelge ile teravih namazları toplu bir şekilde camilerde kılınabilecek. Geçtiğimiz yıl koronavirüs tedbirleri çerçevesinde teravih namazları toplu bir şekilde kılınamamıştı. iki Nisan Cumartesi günü Afyonkarahisar ve bölge illerimizdeki sahur ve iftar saatleri şöyle. Afyonkarahisar sıfır beş on bir on dokuz yirmi sekiz, Burdur sıfır beş on dört on dokuz yirmi dokuz, Uşak sıfır beş on beş on dokuz otuz üç, Isparta sıfır beş on üç on dokuz yirmi sekiz, Kütahya sıfır beş on bir on dokuz otuz bir, Denizli sıfır beş on sekiz on dokuz otuz dört, Eskişehir sıfır beş sıfır dokuz on dokuz yirmi dokuz, Konya sıfır beş sıfır beş on dokuz yirmi. Öte yandan Afyonkarahisar'da pide fiyatlarının serbest bırakıldığı belirtildi. Afyonkarahisar Kasaplar ve Sucukçular Odası Başkanı İbrahim Yörük bu sene Ramazan ayının vazgeçilmezleri arasında yer alan pide fiyatlarını oda yönetimi olarak serbest bıraktıklarını bildirdi. Başkan Yörük yumurtalı ve susamlı pide ile ilgili herhangi bir fiyat belirlemediklerini ifade ederek bu sene fırıncı ve pidecilerin Ramazan pidesini kendi belirleyecekleri rakamlardan satacaklarını söyledi. Din İşleri Yüksek Kurulu Başkanlığı da iki bin yirmi iki yılı fitre miktarını iki bin yirmi iki yılı Ramazan ayının başlangıcından iki bin yirmi üç yılı Ramazan ayının başlangıcına kadar olan süre için fitre miktarını kırk lira olarak belirledi. Ramazan ayı ilimizde coşkuyla karşılandı sayın seyirciler. Afyonkarahisar Belediyesi tarafından Ramazan ayı dolayısıyla gerçekleştirilen gönül yürüyüşü etkinliği Mehteran takımı eşliğinde yoğun katılımla yapıldı. Afyonkarahisar'da on bir ayın sultanı Ramazan ayı sevinçle karşılandı. Afyonkarahisar Belediyesi tarafından Ramazan ayı dolayısıyla gerçekleştirilen gönül yürüyüşü etkinliği Mehteran takımı eşliğinde yoğun bir katılımla gerçekleştirildi. Afyonkarahisar'da Vali Gökmen Çiçek, Belediye Başkanı Mehmet Zeybek ve protokol üyelerinin de katılımıyla Ramazan ayının karşılanması amacıyla gönül yürüyüşü yapıldı. Kent Merkezi İmaret Camii önünden atlı grup ve mehteran takımı eşliğinde başlayan yürüyüşe kent protokol üyeleriyle kamu kurum müdürleri, sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve vatandaşlar katıldılar. Etkinlikte mehteran takımının söylediği marşlarla coşku tavana çıkarken seslendirilen ilahilerle de vatandaşlar Ramazan ayının uhrevi duygusunu hissettiler.
Zafer Meydanı'nda düzenlenen törenle devam eden program Ayasofya Camii İmam Hatibi Güzel Kur'an Okuma Dünya Birincisi Ferruh Muştayer'in Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti.
كما كتب على.
Programın açılış konuşmasını Belediye Başkanı Mehmet Zeybek yaptı.
iki bin yirmi ve iki bin yirmi bir yıllarında çok buruk bir Ramazan, Ramazan-ı Şerif geçirdik. Rahatlamanın olmasıyla birlikte sosyal içerikli programlarımızı e, artırarak devam ettirmek, e, devam ettirdik. Bu Ramazan-ı Şerif'i de farklı bir şekilde Ramazan etkinlikleri gerçekleştirerek halkımızla Ramazan'ı on bir ayın sultanı buluşturalım istedik. Belki de Afyon'da ilk, ilk kez böyle bir organizasyon gerçekleşiyor. Hemen hemen ülke, ülkemizin her tarafından, her yöresinden yöresel ürünlerin, yöresel e, öne çıkmış ürünlerinin e, sergilendiği bir alan oluşturdu. Çocuklarımızı unutmadık. İkindi namazıyla akşam iftara kadar e, iftar programı. İftarla e, teravih arası çocuklarımıza yönelik gölge oyunları, Nasrettin Kara, e, Karagöz Hacivat oyunları, çocuklarımızın eğlen, e, eğlendirelim, etkinliklere onlar da faydalansın istedik. Ve teravihten sonra da e, büyüklerimize yönelik gene etkinliklerimiz burada devam edecek.
Daha sonra konuşan Vali Gökmen Çiçek, çocuklar bu Ramazan'ı unutmayacak dedi.
Gerçekten her zaman şehrin bir yerinde bir organizasyon yapılıyor. Tabii mübarek Ramazan ayının gelmesi, özellikle Ramazan ayı ile beraber İstanbul'daki o Sultanahmet Meydanı'nda yaşanan Ramazanlar hepimizi televizyonları başında etkiliyordu. Belediye Başkanımız sağ olsun Sultanahmet'i buraya getirdi. İnanılmaz bir ortam oluşturdu. İnşallah Ramazan ayı boyunca Ramazan'ın e, şanına yakışır bir şekilde Afyonkarahisar Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde bizler de hep beraber burada olacağız. Bu sosyal belediyeciliğin en güzel örneklerinden birisini birlikte göreceğiz. Ben e, tüm Afyonkarahisarlılarla bu meydanda kucaklaşacak olmaktan dolayı çok mutluyum. Ve Afyonkarahisar'ın çalışkan belediye başkanı Mehmet Zeybek Bey'e çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Çok güzel oldu. Şimdi şurada arkadaki coşkuyu, kalabalığı, heyecanı görmek gerçekten bu ilin valisi olarak beni çok mutlu etti.
Protokol konuşmalarıyla devam eden tören, İl Müftüsü Sinan Kazancı tarafından yapılan duanın ardından kurdele kesimiyle tamamlandı.
Bismillah, hayırlı olsun.
Kıymetli alkışlarınızla efendim. Afyonkarahisar Belediyesi. Programdan sonra protokol meydandaki standları ve Ramazan çadırlarını gezdi, Hacivat ve Karagöz gösterisi izlendi.
Sağ olsun. Sağ olasın. Beğendin mi? Süper, mükemmel bir şey bu. Çok teşekkür ediyorum. kırk beş dakika sonra burada.
Sayın seyirciler, birçok kişi farklı nedenlerden sahura kalkmadan niyetleniyor. Peki bu ne kadar doğru? Profesör Doktor Canan Hecer, sahursuz oruç tutup iftarda yemeğe fazla yüklenenleri kalp krizi riskine karşı uyardı. Dengeli beslenmeyle bu ayda kilo vermenin de mümkün olduğunu belirten Hecer, hem metabolizmayı hızlandırması hem de tatlı ihtiyacının giderilmesi adına tarçınlı elma tüketilmesini önerdi. İlk oruçla birlikte daha sağlıklı bir Ramazan ayı geçirilmesi noktasında tavsiyelerde bulunan İstanbul Esenyurt Üniversitesi Rektör Yardımcısı ve Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Canan Hecer, iftarda ve sahurda doğru ve dengeli beslenmenin sağlığı korumak için önemli olduğuna dikkat çekti. Sahura mutlaka kalkılması gerektiğini ve sahur yapmadan yemek yiyip yatmanın iftarda yemeğe fazla yüklenildiği için kalp krizi riskini artırdığını belirten profesör, bu süreci kilo vermek isteyenlerin ise fırsata dönüştürebileceğini söyleyerek iftardan sonra bir saatlik yürüyüş yapılması ve tatlı yerine birkaç dilim tarçınlı elma tüketilmesi metabolizmayı hızlandırdığı gibi zayıflamaya da yardımcı olacaktır dedi.
Ramazan'da en çok dikkat edeceğimiz noktalar doğru beslenme, e, vücut direncinin azalmaması, e, mutlaka iki buçuk litre kadar su içmek, öğün atlamamak.
Profesör Hecer, iftarın olmazsa olmazı olarak çorbaya işaret ederken, daha sonra ufak bir ara verip hafif dengeli beslenmenin önemli olduğunu vurguladı, tuz tüketimine de değindi.
İftarın olmazsa olmazı çorba diyorum ben. Hem çok besleyici hem de doyurucu. Şöyle bir önce bir çorbamızı içelim, ondan sonra bir midemizde o bir gezinsin. E, mide çeperlerini sarsın ki aşırı yemeyelim. Hem de mide asitliğimizi düşürelim. E, bir böyle bir on beş dakika bir kendimize gelelim. E, arkasından hafif çapta e, dengeli beslenelim. Dengeli beslenmek derken mutlaka sebzemiz olsun. Etimiz olsun diyorum ama e, tabii ki e, alım gücüyle alakalı e, bir şey bu da.
Hecer, Türkiye'nin sağlık konusunda en önemli sorunlarından birinin kansızlık ve demir eksikliği olduğunu belirtti.
Bu nedenle de besindeki demiri almak lazım. Ispanak bol içinde demir var ya da işte hayvansal gıdalar, et de bol demir var. Ama e, bunları az tüketiyorsak kuru baklagilden, yani e, mercimekten, kuru fasulyeden bunları alabiliriz. E, ve yeşil yapraklı sebzelerden de alabiliriz. Ama bunun içine oradaki emilimini arttırmak için demirin bir parça kıyma katalım lütfen. Çünkü normalde bir e, sebzenin içerisindeki ya da bir kuru baklagilin içindeki demirin biz yüzde dördü ile on beşini emebiliyoruz. Vücudumuz o, o kadarından Alınabiliyor. Ama biz bunun içerisine bir parça et katarsak, birazcık da C vitaminini arttırırsak, mesela limon sıkarsak, o zaman emilimini yüzde kırklara kadar çıkarabiliriz demirin. Bu önemli bir nokta. Hani et tüketemiyorsak bile böyle destekleyebiliriz diyorum.
Gün içerisinde susuz kalmamak için iftar ve sahurda tuzlu yiyeceklerden uzak durulması gerektiğini dile getirerek su içimine dikkat çekti.
İftarda suyu kesinlikle susuz kalmayalım. Günde dört litre su içmeyin. Bu da <laughs> su zehirlenmesine de boş mideyle neden olmayalım.
Profesör Hecer, sahurda mutlaka kalkılması gerektiğini, tok bir şekilde yatıp sahura kalkmanın sağlık için tehlikeli olduğunu söyledi.
Biliyorsunuz kalp krizi riskini arttırıyoruz, tansiyonu tetikliyoruz. Bu tarz hastalıklar olabilir. Sahura mutlaka kalkalım. Yanlış bir e, davranış modelidir. Yatmadan doyurayım karnımı, karnım tok olsun, bir daha kalkmayayım. Mesela birde yatayım, ikide yatayım ve yiyip de yatayım. Ama karnımız tok yediğimizde bir kere o midemize çok büyük bir rahatsızlık yaratacaktır. Bu da kalp krizi riskini arttıran önemli bir unsurdur. O yüzden hani e, midemiz biraz boş olsun yatarken.
İstanbul Esenyurt Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Hecer son olarak hasta kişilerin oruç tutmamalarını önerdi.
Bir antiparantezle belirteyim, hasta kişiler lütfen oruç tutmasınlar. E, çünkü e, çok büyük sağlık sorunlarıyla karşılaşabiliriz. Sağlıklı insanlar oruç tutmalı.
Erasmus projesi kapsamında dört ülkeden ilimize gelen öğrenciler Seydiler kasabasında bir dizi etkinlik gerçekleştirdiler. Proje paydaşı Seydiler İlkokulu ve Seydiler Ortaokulu öğrencileri yabancı öğrenci ve öğretmenlere ev sahipliği yaptılar. Erasmus projesi kapsamında dört ülkeden Afyonkarahisar'a gelen öğrenciler Seydiler kasabasında bir dizi etkinlik gerçekleştirdiler. Proje paydaşı Seydiler İlkokulu ve Seydiler Ortaokulu öğrencileri Polonya, Yunanistan, Romanya, Letonya'dan birer okul işbirliğiyle öğrenci hareketliliği düzenlendi. Erasmus projesi kapsamında her okuldan ikişer öğretmen ve beşer öğrenci katıldı. Bu kapsamda düzenlenen programa Seydiler Belediye Başkanı Hasan Hüseyin Tokdemir, İscehisar İlçe Milli Eğitim Müdürü Süleyman Aşkın ve çok sayıda öğretmen ve öğrenci katıldı. Programda öğrenciler yabancı öğrencileri folklor gösterileriyle karşıladılar. Programda öğrenciler İngilizce diliyle sırasıyla ülkemiz ve ilimizle ilgili yabancı öğrencilere bilgiler verdiler.
Seydiler for you. Seydi chimney. In Turkey when you say Seydi chimney.
Daha sonra Polonya, Yunanistan, Romanya ve Letonya'dan gelen öğrenciler de kendi ülkeleri ve yaşam tarzlarını tanıttılar.
Evet, seksen iki bin tane insan burada da bu Parbis'te yaşıyormuş.
İscehisar İlçe Milli Eğitim Müdürü Süleyman Aşkın ve Seydiler Ortaokulu Müdürü Fikret Talha Aslantaş, yabancı öğrencileri ağırlamaktan mutluluk duyduklarını söylediler.
Okulumuzda olmanız bizleri çok memnun etti. Buraya kadar gelmeniz, geldiğiniz için hepinize ayrı ayrı ben teşekkür ediyorum.
Unutamayacağınız bir güzel bir gün geçirirsiniz. Etkinliklerimiz devam edecek.
Yabancı öğretmen ve öğrenciler daha sonra tarihi yer olan kırk inleri gezdiler. Burada video ve fotoğraf çekimi yaparak anı ölümsüzleştirdiler. Seydiler İlkokulu Müdürü Özkan Mutluer, projenin amacı hakkında bilgiler verdi.
Erasmus projesi kapsamında e, yurt dışından arkadaşlarımız geldi. Beş ülke ortak bir çalışma yürüttük. E, biz Türkiye ayağını te- temsil ediyoruz Seydiler olarak. E, projemizde Polonyalı arkadaşlarımız var, Letonyalı, e, Yunan ve Romen e, okullarından temsilciler burada e, bir beş gün geçirdiler. İnşallah iki gün daha buradalar. Sonra yolcu edeceğiz kendilerini. Biz çok mutlu olduk geldikleri için.
Erasmus proje kapsamında ilimize gelen yabancı öğretmen ve öğrencileri en iyi şekilde ağırlamak için belediye olarak özverili bir şekilde çaba sarf ettiklerini söyleyen Seydiler Belediye Başkanı Hasan Hüseyin Tokdemir de Seydiler İlkokulu ve Seydiler Ortaokulu'nun proje paydaşı olan etkinlikler kapsamında öğrencilere belediye olarak gereken desteği verdik. Bugün de yabancı öğretmen ve öğrenciler kasabamızda bir etkinlik düzenlediler. Misafirlerimizin kasabamızdan memnun ayrılması için elimizden gelen çalışmayı gösterdik. Eğitime desteklerimiz devam edecektir diye konuştu.
Thank you for all your support and uh,
Ve buraya bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Yaban hayatını korumak için ilimiz ve diğer illerde yapılan çalışmalar dikkat çekiyor. Türkiye'nin farklı noktalarına Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından kurulan fotokapanlara yansıyan yaban hayatı görüntüleri büyük ilgi görüyor. Afyonkarahisar beşinci Bölge Müdürlüğü tarafından sosyal medya üzerinden yaban hayatı görüntülerinden kısa kesitler başlığıyla yapılan video paylaşımı büyük ilgi gördü. Görüntülerde ceylan, dağ keçisi, geyik, yaban domuzu ve kurtların çoğunlukla yiyecek aradıkları gözlenirken, görüntülerde hayvanların hayli sakin olmaları ise dikkatlerden kaçmadı. Ceylan ve geyiklerin sevimlilikleri ise herkesi gülümsetti. Afyonkarahisar'da yaralı bulunan leylek ve atmaca tedavi için Afyon Kocatepe Yaban Hayatını Kurtarma ve Rehabilitasyon Merkezi Akorem'e teslim edildi. Doğa Koruma ve Milli Parklar beşinci Bölge Müdürlüğü tarafından yaban hayvanları tedavi edilmeye devam ediliyor. Ekipler tarafından alınan yaralı leylek ve atmaca tedavi için Akorem'e teslim edildi. Rehabilitasyon sürecinden sonra yaralı hayvanların doğaya bırakılacağı bildirilirken duyarlı vatandaşlara da teşekkür edildi. Doğa Koruma ve Milli Parklar Afyonkarahisar beşinci Bölge Müdürlüğü'ne bağlı Eskişehir Şube Müdürlüğü tarafından kuluçkaya yatan kuşlar için elli adet söğüt fidanı dikimi yapıldı. Müdürlük tarafından balık damı sulak alanına kuluçkaya yatan kuşlar için teknik personel tarafından elli adet söğüt fidanı dikimi etkinliği gerçekleştirildi. Etkinlikte Ahiler, Kurt Şeyh Mahallesi muhtarları ve mahalle sakinleri de destek verdi. Elazığ'da köylülerin bitkin halde bulduğu yaban keçisi yavrusu tedavisi yapılıp doğaya bırakıldı. Edinilen bilgiye göre arazide bitkin halde yaban keçi yavrusu gören köylüler durumu Doğa Koruma Milli Parklar Elazığ Şubesi ekiplerine bildirdi. Bunun üzerine ekipler olay yerine giderek bitkin olan yaban keçi yavrusunu alıp Fırat Üniversitesi Hayvan Hastanesi'ne götürdü. Tedavi altına alınan yaban keçi yavrusu iyileştikten sonra ekipler tarafından tekrar doğaya bırakıldı. Antalya'nın Akseki ilçesi giden gelmez dağlarındaki yaban keçileri de soğuk havada yiyecek bulmakta zorlanınca otlamak için dağın eteğindeki Değirmenlik mahallesine kadar indi. Milli Park niteliğindeki giden gelmez dağlarının batısına kurulu Değirmenlik mahallesinin sakinleri kış mevsiminde farklı misafirleri ağırlıyor. Avlanılması ve evcilleştirilmesi yasak olan dağ keçileri soğuk havalarda yiyecek bulamayınca artık şehir merkezine iniyor. Yaban hayatını koruma sahasındaki giden gelmez dağlarında kaçak avlanmaya izin verilmemesi, koruma altındaki bölgede ateşli silahlarla atış yapılmasının önüne geçilmesiyle kendilerini güvende hisseden yaban keçileri, dağın yüksek kesimlerinin karla kaplanması nedeniyle dağın eteğindeki Değirmenlik köyünün arazilerine ve hatta köydeki evlerin bahçelerine kadar inerek otlanıyor. Genellikle sabah saatlerinde köye inen yaban keçileri hava kararmadan yeniden yaşam alanlarına dönüyor. Değirmenlik mahallesinde yaşayan elli altı yaşındaki Ramazan Aslan, yaban keçilerini tüm mahalle halkının koruduğunu belirterek halkımız çok duyarlı diyor.
Ve şimdi şu an için yaban keçileri çok güzel köyde vatandaştan da kaç, kaçmıyorlar. Vatandaşlar iyice adapte oldular. Hatta evimizin önündeki çilek bahçelerine giriyorlar. Kovduğumuz halde gitmiyorlar.
İç Anadolu bölgesinde Aksaray, Konya ve Ankara illeri sınırlarında yer alan ve Türkiye'nin en büyük ikinci gölü olup flamingo cenneti olarak bilinen seksen beş kuş türünün yaşadığı Tuz Gölü'nde geçtiğimiz yıllarda yaşanan flamingo ölümlerinin önüne geçilmesi için Aksaray İl Jandarma Komutanlığı ekipleri harekete geçti. Bölgede yaşanabilecek olumsuzluklara karşı hemen her gün bölgede devreye atan ve gözetleme kulelerinden bölgeyi denetim altında tutan komutanlığın çevre, doğa ve hayvanları koruma timleri aynı zamanda bölge halkıyla da bir araya gelip bilgilendirme yapıyor. Köy muhtarları, mahalle muhtarları ve bölge halkına flamingoların yaşam, yuvalama ve üreme alanı olan Tuz Gölü ve çevresindeki göllerde ekolojik dengeyi bozacak yuvalama alanlarına ve yavrulara zarar verecek olumsuzlukları önlemek üzere alanda gerekli incelemelerin ve denetlemelerin yapılması, Alanda izinsiz çalışmalar, avlanma, piknik, mangal gibi yapılmamasına, sadece izin verilen alanlarda bu faaliyetlerin gerçekleştirilmesine dikkat edilmesi konularında bilgilendiriliyorlar. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı, Tim Komutanı Jandarma Asubay Çavuş Serkan Kurt, flamingoların Tuz Gölü'nden hariç beslenecekleri hiçbir yerin olmadığını söylüyor.
Flamingoların da bir yaşam serüveni var. Aynı bizim canlıların, her canlının olduğu gibi. Bunu e, bilmenizi istiyorum. Şimdi mühendislerimiz anlattı. Suyla ilgili olan bölümünü anlattı. E, sulama ile ilgili bölümleri var. Tabii bu asıl e, ölüm sebeplerinden bir tanesi de Tuz Gölü'ndeki suyun azalması. Flamingolar Mart ve Nisan aylarında Konya'nın e, Gülyazı bölümüne geliyorlar. Burada e, Mayıs ayından itibaren kuluçka dönemine başlıyorlar. Kuluçka dönemi bittikten sonra Haziran ayında, Haziran ayında da yavruları temiz sudan Tuz Gölü'ne doğru anneleriyle beraber e, ye, e, yemek beslenme amaçlı hareket ediyorlar.
Sayın seyirciler, bültenimizden veda ederken hayırlı, sağlık dolu bir Ramazan ayı süreci geçirmenizi diliyoruz ve asayiş haberlerimize sizlere veda ediyoruz. Hoşçakalın. Motosikletten sonuna kadar her şeyi çaldılar. Afyonkarahisar İl Jandarma Komutanlığı görevlilerince Çay İlçe Merkezi Maltepe Köyü, Pazarağaç Beldesi, Kayadibi Köyü ile Sinanpaşa İlçesi Tokuşlar Köyü'nde meydana gelen hırsızlık olaylarına ilişkin jandarma çalışma başlattı. Ekipler bir adet seri numarası kazınmış çalıntı olduğu değerlendirilen motosiklet, çok miktarda kesilmiş elektrik kablosu, bin beş yüz kilo ağırlığında inşaat demiri, sekiz adet demir, çok sayıda somun, iki adet demir makas, üç adet kerpeten, on altı adet somun sökmeye yarayan anahtar, iki adet tornavida, bir adet çekiç, bir adet pense ele geçirdi. Meydana gelen hırsızlık olaylarında F S, M E, O G, Y K, U K, Y K, Y G, R G, B G, İ B, F S, N T, C A, S A ve Y A isimli şahıslar hakkında adli işlem başlatıldığı bildirildi. Afyonkarahisar'da organ ticareti başta olmak üzere çeşitli suçlardan yirmi sekiz yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezasıyla aranan şahıs, başkasına ait sahte kimlikle poliklinikte tedavi görürken yakalandı. Edinilen bilgiye göre organ ticareti yapmak, dolandırıcılık, resmi belgede sahtecilik, başkasına ait kimlik veya kimlik bilgilerini kullanmak gibi suçlardan hakkında yirmi sekiz yıl sekiz ay kesinleşmiş hapis cezası olan otuz altı yaşındaki M E D'nin yakalanması için çalışma başlatıldı. Jandarma ekipleri incelemelerinde şahsın başkasına ait kimlik kullanıp sürekli olarak adres değiştirdiğini, son olarak Afyonkarahisar İl Merkezi'nde özel bir poliklinikte tedavi gördüğünü tespit etti. Şahsın peşine düşen ekipler M E D'yi merkeze bağlı Sülün beldesine yakalayarak gözaltına aldı. Şüpheli işlemlerin ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Afyonkarahisar'da polis uyuşturucu satıldığı ihbarı üzerine gittiği adreste üç kişiyi gözaltına aldı. Edinilen bilgiye göre operasyon İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından Ataköy Mahallesi'ne yapıldı. Sokak satıcılarına yönelik çalışma yapan ekipler S T isimli şahsın mahallede uyuşturucu sattığı yönünde gelen ihbarları değerlendirdi. Bölgeye giden ekipler yaptıkları incelemede bir şahsın kendilerini görüp kaçmaya başladığını fark edince şahsın peşine düştü. Şüpheliyi yakalayarak gözaltına alan ekipler şahsın daha önce de uyuşturucu suçundan dolayı hakkında işlem yapılan M K olduğunu belirledi. Ardından S T isimli şahsı bölgede kullandığı araçla yakalayan ekipler araç içindeki S T ve C Ö'yü gözaltına aldı. Araçla arama yapan ekipler iki adet ruhsatsız tabanca, on dört mermi ve yetmiş yedi adet sentetik ecza diye adlandırılan uyuşturucu madde ele geçirdi. Olaydan sonra M K hakkında uyuşturucu madde kullanmaktan işlem yapılırken S T ve C Ö'nün hakkında uyuşturucu madde satışı yapmaktan işlem yapıldı. Otomobilin çarptığı bisiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza Afyonkarahisar-İzmir yolu üzeri Paşa Camii yakınlarında meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yolda bisikletiyle ilerleyen altmış yedi yaşındaki Mustafa Demirbilek isimli şahsı henüz bilinmeyen bir sebepten ötürü otuz dört yaşındaki T S idaresindeki sıfır üç D R beş yüz yetmiş iki plakalı otomobil çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan bisiklet sürücüsü yola düşüp ağır yaralandı. Olay yerine gelen ekipler talihsiz adamı ambulansla özel hastaneye kaldırdı. Ancak Demirbilek burada yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamayarak yaşamını yitirdi. Konya'da uyuşturucu tacirlerine yönelik operasyon yapıldı. Bagajdan on beş kilogram eroin çıktı. Edinilen bilgiye göre ekipler kente giriş ve çıkış noktalarında yaptıkları çalışmalar çerçevesinde şüphe üzerine durdurdukları araçta hassas burunlu narkotik köpeği Felix'le arama yaptı. Aramada aracın bagajındaki eşya ve makarna paketlerinin altına gizlenmiş otuz parça halinde on beş kilo dokuz yüz gram eroin maddesi ele geçirilirken uyuşturucu madde ticareti yapmak, nakletmek ve kullanmak suçlarından iki kişi gözaltına alındı. Emniyetteki işlemleri tamamlanan iki şüpheli adliyeye sevk edildi. Daha sonra tutuklanarak cezaevine gönderildi. Gaziantep'te hırsızın başka hırsızlarla denk geldiği anlar kameraya yansıdı. Olay Merkez Şahinbey ilçesine bağlı Tekstil Kent Mahallesi'nde otuz Mart gecesi yaşandı. İddiaya göre bir iş yerine tırmanarak giren hırsız iş yerinin klima ünitesini çalmaya çalıştı. Klima ünitesini çaldığı esnada duvardan inen hırsız o sırada başka bir iş yerinde hırsızlık yapan iki hırsıza denk geldi. Üç hırsızın hırsızlık yaptıkları anları bir iş yerinin güvenlik kamerası görüntüledi. Hırsızların hırsızlık sırasındaki rahat tavırları pes dedirtirken hırsızların aynı anda birbirlerine denk gelmesi ortaya ilginç görüntüler çıkardı.
Antalya'da sahile inen yamaç paraşütçüsü kadının üzerine düştü. Alanya'nın dünyaca ünlü plajı Kleopatra'da paraşüt kazası yaşandı. Edinilen bilgiye göre yamaç paraşütüyle sahile inen bir kişi o sırada sahilde yürümekte olan bir kadına çarptı. Çarpmanın şiddetiyle yere düşen kadın için çevredekiler yardıma koştu. Çarpma anı da cep telefonu kamerasına an be an kaydedilirken sahildeki bazı kişiler ise paraşütçüye tepki gösterdi.